Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Özgürcan Gürz. Bugün YouTube kanalımda sizlere dolu motorun ne olduğunu, üzerinde neler olduğuyla alakalı bilgi vereceğim. Bugün önümüzde bir tane Peugeot 1.6 DV6 motorumuz var. Dolu motor istediğiniz zaman ben ve diğer yedek parçacı arkadaşlar dolu motorda neler kastediyor? En azından ben kendi gönderdiğim motorlarda neler var onlardan bahsedeceğim sizlere. Şimdi burada bir tane DV6 dolu motorumuz var. DV6 dolu motor veya herhangi bir dizel bir motor aldığınız zaman size dolu denildiği zaman üzerinde olan parçalar. Bir adet, daha doğrusu bir takım enjektörümüz oluyor. Hemen şurada bir adet enjektörümüz oluyor motorda göründüğü üzere. Yağ soğutucumuz oluyor. Arkadaşlar yağ soğutucumuz oluyor. EGR'miz oluyor. Reel kütüğümüz ve borularımız oluyor. Artı şöyle koyalım. Fren vakumumuz oluyor. Ve istenildiği takdirde arkadaşlar, istenildiği takdirde göründüğü üzere de turboyu getirmeme gerek yok. İstenildiği üzere de çıkma motorlarda turbo veriliyor. Ama bizden aldığınız turbolarda çıkma motorların üzerindeki turboların garantisi olmaz. Turbo çok riskli bir parçadır. Bunu biz genelde revizyonlu turbo takmalarını öneririz. Sadece bizden değil arkadaşlar. Başka bir parçacıdan alsanız dahi turbolarınızı revizyon yapmanızı öneriyoruz. Haricinde de görüldüğü gibi turbonuz, yağ soğutucunuz, EGR'niz, yakıt pompamız, enjektörümüz, bunların hepsi üzerinde oluyor. Dolu motor denildiği zaman bunların hepsi üzerinde sizlere gelmekte arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Turbo aldığınız zaman çıkma motorların üstünde genelde dizel araçlarda bu kadar fazla donanım var. Dizel araç aldığınız zaman bu şekilde donanımlar olur. Bunların benzinli motorlarını da anlatacağım ama genelde şimdilik dizelde kalalım. Dolu motor aldığınız zaman bu parçalar bu şekilde motorunuz gelecek. Bu 1.6 dizel DV6 motorumuz ama herhangi bir dizel motor alsanız dahi arkadaşlar sizlere gelecek motorlarda da bu saydığım masanın üstünde de aynı gösterdiğim ve motorda gördüğünüz gibi motorlarda parçalar gelecek. Tekrar söylüyorum, genelde turbo biz göndermiyoruz motorlarda. Turbo olmuyor. Turbo müşteri istediği takdirde biz turbo gönderiyoruz. Şimdi bu motor farklı farklı arabalarda çıkıyor. Aynı şekilde diğer motorlar da farklı arabalarda çıktığı için üzerinde bu saydığım donanımlar değişebiliyor. Bu turbolar farklı çıkarsa da turboyu kendinkini kullanabilirsin arkadaşlar. Ama benim size tavsiyem, çıkma bir motor aldığınız zaman Hiçbir şekilde çıkma turbo takmayın. Tamam, bunu geliyorlar böyle kontrol ediyorlar. Aa bak bak mesela bunda hiç boşluk yok mesela. Çok iyi. Takmak istiyor tamirci, takabilir ama turboların garantisi yoktur bizlerde. Altını çizerek söylüyorum. Dolu motoru da anlattım. YouTube kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi, bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bizlere destek olursanız YouTube'da çok sevinirim. Artık sizlere bu şekilde gönderdiğiniz motorların veya dolu motorların veya herhangi bir motorla alakalı bilgi olduğu zaman sizlere YouTube kanalımızdan aktaracağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yerimiz Manisa Soma'da. Bizleri tercih etmeyi unutmayın.